Herkese For-Exx Kripto kanalından merhabalar. Bir önceki videoda biraz sinirliydim, kusura bakmayın. Dediklerim pek anlaşılmamış. Şimdi bu video telafi videosu olarak düşünün. Bunu izliyorsanız bir öncekini izlemenize gerek yok. Şimdi bunu açıp açıp okuyorum, sinirleniyorum da şimdi tekrardan sizlere tercüme edeyim. Terra Classic bu arada ekstra bilgiler de vereceğim analizlerle falan alakalı. Bunun harici bundan sonra ekleyeceğim videoya çok dikkatli izleyin. Genel piyasa analizi olacak ama uzun vadeli ve gelecekteki fiyat tahminlerini içerecek. Bu size kılavuz olacak bir sonraki videom. Onu yetiştirebilirsem bugün çekeceğim. Onun üzerine bir süredir ders çalışıyorum çünkü. Mutlaka size kılavuz olacak. İleri şeyde size söyleyeyim. Gelecek için, ilerisi için mutlaka öneririm. Her neyse. Şimdi Terra Classic lunc A üzerinde lunc ve USTC için vergi yakma bildirimi. Zaten bunu gördük. Ben de direkt vergiyi şeye aldılar dedim. Yürürlüğe aldılar dedim. İşte takipçilerim de uyardı. Bu hocam sadece mevduat, para çekimi vesairesi falan filan. Ondan sonra zaten bir noktadan sonra dank etti. <laughs> İnanmak istemesek dahi. Şimdi yaptıkları şey para yatırma ve çekme. Bunlardan vergi kesecekler sadece. Yani borsalardaki alım satım işlemlerinden vergi kesilmeyecek. İşte spot ve marj ticareti ve kazanç üzerindeki hizmetlerde kesilmeyecek. Maalesef beklentileri karşılamadı dediğim gibi. Bundan sonra ne olacak? Yani bunu illaki uygulayacaklar, uygulamak zorundalar. Bununla alakalı adımlar da atacaktır Terra Rebels grubu. İnanıyorum. Sadece zaman kaybettirmeye çalışıyorlar, set çekmeye çalışıyorlar. Yani önerideki şey belli. Siz söyleyin. Alınan kararlar, uygulanması gereken şeyler falan. Bunun belki önümüzdeki haftalarda da yürürlüğe alabileceğini umut ediyorum ben. Alım satımlar üzerinden %1.2'yi. Bakalım, şu an takip edeceğiz sadece. Ne olacağını göreceğiz. Bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü sinirleniyorum bunu gördükçe. Şimdi CoinMarketCap verilerine bakalım isterseniz bugünkü. Bugün muazzam bir hacim var. 4 milyar 70 milyon.
Dolar işlem hacmi oldu. Uzun süredir böyle bir işlem hacmini görmüyorduk. Umarım bundan sonra böyle görmeye devam ederiz. Mesela bu işlem hacmiyle yaksaydı günde 50 milyar dahi bulur yakım. Ama işte yürürlüğe almadı şu anda. Alacağı vakit göreceğiz ne olacağını. Gayet olumlu, her şey olumlu. Bu düşüşler sadece daha fazla alım yapmak için insanlara fırsat verir. Her düşüş alım fırsatı. Sürekli tekrarlıyorum. Yani kaptırmayın malınızı. Biraz daha zorlayabilirler ama aşağı yönlü şey, ben önerim uzun vadeciyseniz olduğunuz yerde kalın. Zıp zıp zıplamak her zaman kaybettirir. Hep diyorum size. Staking'e bakalım. Staking'de %7.74'te 72 oldu şu an. Yani yatayda gidiyor şu anda sabahki şeyle beraber. Neredeyse aynı iki önceki videomla beraber. Bu Binance'ın yeni cüzdanına bakalım. Bu da aynı. Artık dağıtsa da dağıtmasa da pek önemli değil. Hepsini 2,5 milyarlıklar, 25 milyarlıklar falan tek bir yere topluyorlar. Yine de gözetim altında olacak. Takip edeceğiz bunu. Ve de şu an genel kripto paralarda sıralamaya göstermek istedim size. Hacim işte dediğim gibi 4 milyar dolar. İlk 5'teki şeyler, coinler Tether, Bitcoin, Ethereum, BUSD, USD coin. Zaten ilk üçü üçünü baz almanıza gerek yok. Bunlar stabil coinler. Bunları çıkartın. Bitcoin ve Ethereum'un ardından en büyük para birimi şu anda. Yani ilk üçte diyebiliriz şu anda. Hacmen. Market değerinde de 26. sırada. <clears throat> Bu 30'du, 28 oldu, 27 oldu, 26 oldu. Daha da artacağı benziyor. Bakalım bundan sonra yol bizi nereye götürecek? Ben size tekniken bir analiz yapmak istiyorum. Saate baktım yine. Tekniken analiz yapmak istiyorum size. Çok uzatmadan. Luna Classic değilmiş bu.
<clears throat> Şimdi Twitter'da da yazdım, beklentiler alınır, gerçekler satılır mı yapacaklar diye. Gerçi beklentiyi tam karşılamadı, düştü. Şimdi bir tekrardan çanak yapma derdinde. Eğer çanağı yaparsa size söyleyeyim, tekrardan bir 59-60 seviyesini deneyecektir diye tahmin etmekteyim. Eğer denerse bu sefer kırabilir 59-60 seviyesini. Yani şu düşüşü alım olarak değerlendirdiler zaten traderler. Çünkü beklentisi olan bir hisse olduğu için, coin olduğu için bunu alım olarak değerlendirdiler. Ve bakalım nereye kadar sürecekler. Dediğim gibi 59-60'ı bakalım aşabilecek mi? Yoksa buradan aşağı mı basacaklar göreceğiz ama ben bunun 59-60 seviyesini o size daha evvelden önerdiğim gibi yani 59-60'ın size duvar demiştim. Oraya da geçerse ben bir sıfır atacağına inanıyorum. Önümüzdeki şu an en önemli direnç bu seviye. Bu 59-60 seviyesini geçerse umarım gerisi gelir. Şu an bu negatif şeyle, haberle biraz yataya bağlayabilirler belki. Yataya bağlamasını ben tercih ederim şahsen. Çünkü topluma alanlar olur. Genelde toplarlar. Yani çok da aşağı düşüreceklerine pek ihtimal vermiyorum. Çünkü yeni ortak istemezler. Yeni ortak gelmesi daha da ağırlaşması demek şeyin, coin'in. İstemezler bunu yani. Onu demeye çalışıyorum. Göreceğiz. Zaten şu ilk dirençten, destekten şey aldı. Güç aldı. Oradan yukarıya yönelmesi beni mutlu etti açıkçası o habere rağmen. Bakalım ne olacak. Eğer dediğim gibi 59-60'ı tekrardan denerse bunu tekrardan yukarıya yine o vahşi alımları yapacağını inanıyorum. Geçerse 59-60'ı. Takibimizde ben sizlere zaten aktarım yapacağım fırsat buldukça. Eğer ki 46-48'i kırarsa işte bu daha evvelden çizdiğim destek çizgisini, bir sonraki destek çizgisi de 44-45 civarı. Ona çok dikkat edin. Başka ne diyebilirim ben size? Şimdi dediğim gibi sonraki videomu bekleyin derim ben. Onda genel bir analiz yapacağım. Bitcoin vesaire falan uzun vadeli olacak. Ve en azından yönünüzü tahmin edebileceksiniz bundan sonraki süreçte. Bazı analizlerim var çünkü farklı analizler yapacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. Diyeceklerim bu kadar, uzatmayayım. Tekrardan görüşmek üzere.